Anladım. Mevsimler aynı hızla gelip geçiyor ama dünyanın daha fersiz döndüğünü anladım. Sıcağı ve soğuğu hissetse de ellerim, ruhumdaki ışığın söndüğünü anladım. Ne bir hayalim kaldı, ne beklentim, ne arzum. İçimdeki coşkunun dindiğini anladım. Düşlerine tutkulu hayat dolu çocuğun küserek bir köşeye sindiğini anladım. Güneşin gökten önce gönülden battığını, hüznün durgun su gibi aktığını anladım. Benzi sararmış günler savrulurken zihnimde, eski bir hatıranın yaktığını anladım. Sel vurmadı, söz vurdu, tarumar oldu ruhum. Havanın gam dağından estiğini anladım. Talihin hatırımı sorması şöyle dursun, selamı ve sabahı kestiğini anladım. Kayıtsız bir nazarla gördüğüm bakışların, içimdeki boşluğu sezdiğini anladım. Hayatın yaşanacak hali kalmadı ama, yaşamanın da benden bezdiğini anladım.